Yepyeni bir seriyle karşınızdayız. eBay'de satıcıların dükkanlarından gidip Türkiye'deki satanları bulacağız. Destek amaçlı ürünlerini satın alacağız ve ürünleri göndermesini istemeyeceğiz. Böylelikle hem feedback'i düşük olan ve bu işi yapmaya çalışıp bu işte para var mı diyen arkadaşlara paranın olduğunu gösterirken sizden aldığımız ürünleri parasını size göndermiş olacağız. Sizi hem teşvik etmek hem de başarılarınızın devamını ve eksik yaptığınız şeyleri görüp size düzeltmek amaçlı bir video çekiyorum. Ama çok komik bir şey oldu bu videoyu çekerken başka ekran kaydı aldığım için. Aslında sizden satın ürünü aldım. Şimdi aldığım ürünleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Birkaç tane de alacağım arka tarafta. Mükemmel bir seri. Gerçekten hepinize çok güzel. Aslında böyle videoda onar poundluk, yirmişer poundluk, otuzar poundluk, elli poundluk ürünleri sizden alacağız ve bize göndermenizi istemeyeceğiz. Ama göndermek isterseniz orasını size bırakacağım. Bu programın sistemine katılmak ve sizin dükkanınızdan da ürün almamızı da istiyor ya da incelememizi istiyorsanız lütfen yorumlarda benim dükkanımda incelensin yazın. Vermiş olduğum P D F'de formunuzu doldurun. İsim, soy isim, dükkan ismi ve Instagram hesabınızın kısmı. Çünkü oradan size mesaj atacağım. Bak aldım, hayırlı olsun, bla bla, göndermene gerek yok diye şeklinde. Hazırsanız şimdi başlayalım. Arkadaşlar eBay hesabıma geliyorum. Bir tane yeni hesap açtım ve açmış olduğum eBay hesabına baktığınızda şurada şöyle bir yüz göreceksiniz. Artık bundan sonra şu kısma geliyorum ve Okya on bir adlı eBay hesabında şöyle komik gülen bir yüz göreceksiniz <laughs> sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere hesabın açıklamasında sizden ürün almaya geldik diye yeni bir hesap açtım bu arada. Benim kendi hesabım değil. Yani kendi hesabım ama alıcı hesabım. Bunun için kullanıyorum. O yüzden Ee, ekran paylaşarak böyle gösteriyorum. Çünkü öteki türlü benim dükkanımın diğer dükkanlarından bir tanesinin hesabı bilgisi gözükecek. Her neyse, tamam. Şimdi lafı uzatmayalım arkadaşlar. Ben burada Terapeak uygulamasına geliyorum. Terapeak uygulaması ne? Bu arada beş yüz kişi bu yayını beğenirse biz şu an neredeyse elli yüz pound'a yakın ürün satımı aldık. Daha önceki video, şey, video çekerken başka yerden de aldım. Eğer daha üzeri böyle alışverişler yapmamızı istiyorsanız destek olup beş yüz beğeni geldiğinde biz de gelen beğeni kadar ürün almayı düşünüyorum. Tabii ki sizin desteğinizle bakayım ilginizi çekecek mi ve size destek olacak mı? Yani faydalı bulacak mısınız içeriği? Her şeyden önce önemli olan kısım bu. Hadi başlayalım. Şimdi ben buraya geliyorum sevgili arkadaşlar. Buraya book yazın. Ben zaten buldum onları. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Şimdi böyle bir durum var. Burada bir not vermek istiyorum. Şimdi eBay'de İngiltere'de drop yapan satıcıları bulacağım. Ama bundan Türk olmasına özen göstereceğim. Bunu nasıl ayarlayacağım?
Ben İngiltere'de satış yapıp ürünün lokasyonunu Türkiye olarak seçmiş olan arkadaşlarımı bulacağım ve bu arkadaşlarımın dükkanından bu ürünleri alacağım. Bunu nasıl yapacağım? ebay nokta co nokta U K'den Traffic üzerinden araştırma yaparken burada e, More Filtre bölümüne geleceğim ve More Filtre bölümünde ürünün lokasyonu, yani satıcının lokasyonu, alıcının değil, satıcının lokasyonu Türkiye olarak seçilen bölümü seçeceğim. Apply dediğim zaman karşıma şöyle bir senaryo çıkacak ve burada görmüş olduğunuz gibi Türkiye'deki bravo çocuklar, ellerinize kollarınıza sağlık, harika işler yapmışsınız. Ortalama olarak on beş yirmi beş pound bareminde satışlar yapıyorsunuz. Bunu şimdi beraber otuz beşlere, kırk beşlere, elli beşlere, yüzlerce pound'a çıkartacağız. İnşallah hem sizin desteğinizle hem de benim size verdiğim hayat değiştiren bu bilgilerle. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Belki şanslı dükkan sizindir. Yani YouTube'da video izlerken aha benim dükkanım çıktı derseniz arkadaşlar şaşırmayın. Çünkü e, sizleri aslında burada bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben bu dükkanlara baktım. Çünkü daha demin ürünlerini satın aldım çoğunun neredeyse. Ama bunların hepsini o videoda e, ekran farklı yerde kayıt olduğu için arkadaşlar ne yazık ki şey yapamayacağım. Ama e, şunu gösterebilirim diye düşünüyorum. E, şunu kapatırsam tabii ki. Buradan görmüş olduğunuz gibi ben mesaj kutuma bakın. eBay sipariş, eBay sipariş, aşağısında eBay sipariş vesaire vesaire geliyor. Yani aldım ama <laughs> ben ekran kaydını yanlış almış. Her neyse. Lafı uzatmayalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi eBay'de satıcılar var ve bunların hepsi dropshipping yapıyor. Size öncelikle tebrik ederim. Ve gerçekten çok pahalıya satıyorsunuz. Buna da <laughs> süper yani kar mı? Yani şöyle söyleyeyim, şimdi göstereceğim birazdan dükkanları mümkün mertebe şeyini kapatarak. Birkaç tane satıcı buldum. Çok iyiler bu arada. Yani iyi dediklerim e, çok iyi yolda ilerliyorlar diyelim. Yani feedbackleri fena değil, işlerini iyi yapıyorlar ama çok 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 daha iyi yapabileceği şeyler olduğunu ben şahsen inanıyorum. Çünkü çok e, açıklarını gördüm. Ama tabii ki ufak şey, açık dediğim şey şu. Çok iyi sattığı bir ürün var, örnek veriyorum. Şu an stokta yok. Ama ben Amazon'dan araştırdım bu ürünü, stokta. Bu ürünü niye stoktan kaldırıyorsun? Genelde sekiz tane dokuz tane satmışsın. E bırak daha çok satsın. Sen ürünü stoktan kaldırırsan ben girerim hemen lak diye. Senin o satmaya çalıştığın ya da sattığın o dokuz tane ürünü ben alırım. Biraz da kâr marjını düşürürüm ya da yükseltirim, o bana kalmış. Ben bir anda on tane satarım. Yani bunu şans vermeyin. Paranızı masada bırakmayın. Lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk dükkanımıza baktık. Şu dükkan. Bu dükkan ee, işte bak dediğim dükkan ürünü stoktan kaldırmış ve bu ürünü dokuz kere yedi kere satmış, özür dilerim. Yani bu ürünü benim tavsiyem bir şekilde bir an önce bul ve listele. Çünkü stokta ben var, baktım arka tarafta daha deminki <laughs> videoda o videoyu göremeyeceksiniz çünkü yukarıdaki ekranı kaydetmiş. Her neyse. Şimdi geliyorum ikinci dükkana arkadaşlar. İkinci dükkan burada karşımıza çıkıyor. İkinci dükkanımız Bu ürünü satıyor. Şimdi sana bir şey söylemek istiyorum burada. Arkadaşım çok güzel iş yapıyorsun. İki tane ürün koymuşsun. Bravo. Daha yeni başlamışsın. Ee, dört tane satış yapmışsın bu üründen. Bravo. Şimdi ben aldım çünkü. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Güzel arkadaşım, sana müşteri feedback kötü yorum yazmış. Bunu git eBay'de revise ad seçeneği var. Buraya tıkla. Yerine yaz ki ben müşteriye, güya örnek veriyorum, parasını iade ettiysem ben müşteriye parasını iade ettim ve problemi çözdük. Lütfen feedback'i kaldırın yaz. Yoksa eBay seni en aşağı yapar. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Senin bu satmaya çalıştığın ürünü ben geldim eBay'den araştırmaya çalıştım. Ve biliyor musun ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Seni bulana kadar canım çıktı. En azından onu söyleyeyim. Ben buraya geldiğimde araştırma butonunda senin bu satmaya çalış... Aslında ürün adı ne? Tamam. Burada mesela tıkladım. Senin ürününü bulmaya çalıştım. Yarım saat. Çıkmıyorsun. Algoritmada çıkmıyorsun. Yani ben burada nereden bileyim senin ürünün olduğunu? Şimdi burada çıktın. Çünkü şimdi senden daha önce sat, alışveriş yaptım. Algoritma o yüzden beni cache'lerden, yani cookies'lerden yakaladı ve çıkartıyor. Ama şimdi daha demin kaçıncı sayfada olduğunu bir bilsen. O yüzden senden ricam bir an önce o kötü feedback'ini kaldır. Git eBay'e revise item yaz ve eBay'e şöyle bir mesaj at. Ben hemen sana söylüyorum yazacağım mesajı. eBay'de ben müşteriye parasını iade ettiğine emin olduktan sonra tabii ki ben müşteriye parasını iade ettim. Lütfen feedback'imin kaldırmasını istiyorum diye bir mesaj aç. Orada revise feedback diye bir bölüm var. Revise feedback bölümüne gel. Orada feedback'ini kaldır ve e, problemi çöz. Emin olmamak kaydıyla ben bunu sana gösterebilir miyim? Ona bakacağım. Şimdi burada feedback bölümüne geliyoruz. Kapanmışlar. Şurada feedback'i görebiliyor muyuz? Okey. Şimdi buraya geliyorum. Ee, mesela diyelim bana bir, bir tane müşteri, iki tane müşteri kötü feedback bırakmış değil mi? Diyor ki ürün satıldı Amazon'dan iki katına satılmış. E ne yapalım yani? Amazon depomuzda ürün vardı. Şimdi burada e, revise, şimdi bu eski bir feedback olduğu için yenilerden açalım. Çünkü eskiler şey olmuyor. Burada revise e, feedback diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra bunu yazıyorsun ve eBay'e gönderiyorsun. Şimdi buradaki reply kısmı değil bu arada. Revise diye bir bölüm çıkıyor. Bende çıkmıyor çünkü bunlar müşteri almış mutlu falan, eBay bunu kapatmış. Ama kötü feedbacklerde bir iki ay içerisinde ise bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aklınızın kenarında kalsın. Bu şekilde yap. Sana tek vereceğim öneri bu ve senden ricam biraz daha fazla ürün istedi ki önümüzdeki yayında da belki senden alırız. Ama dediğim gibi yorumlarda benim dükkanımdan da satın al der ve inceleme de isterseniz lütfen bunu yaptığınıza emin olun. Yazın ki verdiğim linkten kısmı doldurun. Peki.
Bu arada bilgin olsun. E, dükkanından sekiz poundluk olan ürünü aldım. Göndermene gerek yok. Ürünü sadece çıktı olarak işaretleyebilirsin. Burada notification bölümüne geldiğimizde bir tanesi yollamış bile. Oo, çok hızlı. Hem de bir şey söyleyeceğim. Ürünü zararına gönderdiğinin farkında mısın? Ben sana geleceğim birazdan. Daha demin aldığım ürün zararına sattı bana. Ee, bu senin ürünün. Ee, fotoğrafını göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Okey. Benim ismim çıkıyor. Bak kitabın üstü işte yukarıda vesaire, oradan görebilirsin. Şimdi e, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ürünü aldık. Bunu göndermenize gerek yok bu arada, aklınızın bir köşesinde olsun. Peki şimdi gelelim ikinci ürünümüze. Bu arada dediklerimi lütfen yaptığına emin ol. İkinci bölüme geliyoruz. İkinci bölümde yine ürün araştırmasında aşağı doğru iniyoruz. Şu dükkanı çok beğendim ama bunu birazdan değineceğim. Ya bayıldım senin dükkanına. Öncelikle senden bir şey almadım. Bunun altını çizerek söylüyorum. Çünkü çok komiksin. Yani şu anlamda. Bu arada bravo, satmışsın bir tane bu üründen. Ama komik olan nokta ne biliyor musun? Bir insanoğlu bütün kitapları ne kadar fiyat olursa olsun nasıl otuz pound'u satar ya? <laughs> otuz poundçu diye dükkanı açmışsın. Ona çok güldüm. Yani burada sattığım bütün ürünlerin fiyatı otuz pound. Ya bir dükkanın ee, bütün ürünleri otuz pound olur mu ya? Şuraya baksana. otuz pound, otuz pound, otuz pound, otuz pound, otuz pound, otuz pound. Ha, bütün kitapları niye otuz pound'a satıyorsun? Yani bu stratejinin e, arka taraftaki amacı ne? Yani yaptığın şeyi e, neden yaptığını bilmiyorum. Eleştirmek için de söylemiyorum. Ama neden otuz pound onu anlamaya çalışıyorum. Bir dükkandaki bütün ürünler otuz pound'a satılır mı? Çünkü mesela örnek veriyorum. Burada herhangi bir ürüne baktığımız zaman bir tane şu ürüne baktığımızda mesela dükkana geliyoruz ve bu ürüne ben bakıyorum. Şimdi sağ tarafı tıklıyorum. Google Lens'ten araştırıyorum. Ders varsayalım ben bu ürünü Amazon'dan alsam ne kadar alırım? Şimdi ben buraya geliyorum. Amazon'da işte ürünün fiyatına baktım. yedi pound'a satılıyor. Yani buradan da bakarsınız ayrı bir yer. Yani e, bilmiyorum. Yine senin sattığın e, e, satış stratejin, buna bir şey demiyorum. Ama yani bir insanoğlu da bütün kitapları otuz pound'a satmaz diye düşünüyorum. Yani burada e, görmüş olduğun gibi bu kitabın e, paperback'i on pound. İyi yapıyorsun. yirmi pound, yirmi üç pound kar marjı koyarak satıyorsun. Sana bravo. Fakat neden hepsi otuz pound onu anlamadım. <laughs> Her neyse, ne yapıyorsan e, benim sana önerim, e, dükkanında çok az feedback var. Ve dükkanında çok az feedback olduğu için hatta hiç feedback'in yok. Bu fiyata ürünleri çok zor satarsın. Satarsın, satmazsın demiyorum. Çünkü bak mesela bir tane satmışsın bundan ama Normalde aylık beş bin pound yapacağın süreci sen şu an kendi kendini bin pound'a beş yüz pound'a düşürüyorsun. Benim sana tavsiyem bunların kar marjını biraz düşür, hızlı bir şekilde sat, feedback topla, ondan sonra bir kitabı üç yüz pound'a satarsın. Ben öyle yapıyorum. Biliyorsun. Ve ben biliyorsun herhalde on on beş seneden beri kitap satıyorum. Akmar'dan beri, ta Türkiye'den. O yüzden e, benim sana tavsiyem bu şekilde ilerlememen ama tercih tabii ki senin. Yine destek almak istersen de her zaman bize ulaşabilirsin. Ama bravo, en azından bir şey yapmışsın. Seninle gurur duyuyorum. Başkalarının ne dediğini dinlemeden en azından kendin bir şeyler yapmışsın. Bu kısım çok ama çok önemli bana göre. Peki. Okey, hazırsak geliyoruz üçüncü dükkanımıza. Üçüncü dükkanımızda ne var sevgili arkadaşlar? Buraya bakıyoruz ve şu kısmı yapalım. Peki bu dükkana ben baktım. Açık konuşmak gerekirse ne yaptığını anlamadım. Yani bu drop yapmıyor. Bu tasarımlarını satan bir dükkan ve bayıldım tasarımlarına. Çok güzel şeyler yapıyor ve çok da hoşuma gitti açıkçası. Hatta bazı şeyler böyle çok güzel yapılmış ve tasarlanmış. Ellerine kollarına sağlık. Senin gibi satıcılar tüm dünyaya lazım. Yapmış olduğun tasarımın e, açık konuşmak gerekirse S E O başlık ve araştırması ben çok beğenmedim. Şu anlamda çok daha iyi olabilir. Çünkü yaptığın işçilik mükemmel ve bunu herkesin görmesini istiyorsan açık konuşmak gerekirse biraz daha özenerek, yani çok özendiğini biliyorum ama satış odaklı, e, mesela örnek veriyorum. Yazdığım başlık çok daha iyi olabilirdi. Yani bunu yapay zeka ile yapsaydın. Açıklama kısmı yine bir o kadar. Yani yine yapay zeka ile yapmışsın açıklamayı ama her ne olursa olsun ellerine kollarına sağlık. Bence çok güzel iş çıkartmışsın ve e, business olarak da kayıt olmuşsun. dört feedback'in var. Bunu çok daha hızlandırabilirsin. E, biraz reklam çıkarak, biraz global shipping ayarlarını yaparak, biraz açıklamaları daha düzgün bir şekilde yazarak. Yani olay yapay zekayı bana açıklama yaz şu başlıkta demek değil. Bilinmemiz gerekiyor arka tarafta ama varyasyonlarını yapmışsın vesaire vesaire. Emek isteyen ve zaman isteyen ve gerçekten bunu alın teriyle yapan insanın bilebileceği bir şey. O yüzden ellerine kollarına sağlık. Çok ama çok hoşuma gitti yaptığın şeyler, bilgin olsun. Burada ne veriyorsun? sekiz on iki ve roller poster verim. Okey. Yani bence dükkanın gerçekten çok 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 güzel. Yani e, çok beğendim. Hatta orada birkaç tane e, ürünün çok hoşuma gitti. E, ve bunu kesinlikle ve kesinlikle e, yani değerlendirmeni çok isterim. Çok güzel şeyler buldum. Buna böyle çok fazla girmeyeceğim ama yani harikasın ya. Bunun nedeni gurur, gurur duyuyorum. Yani yaptığın işle ve Mükemmel işçilik çıkartmışsın. Yani tasarımın neredeyse adı varsa yani mükemmel bir tasarım yapmışsın ve print on demand'ı eBay'de diğer satıcılar yapmadığı için marketing çok büyük. Kesinlikle ve kesinlikle yaptığın şeyi tebrik ederim. Ellerine, kollarına sağlık. Şimdi e, seni es geçeceğim çünkü şunun farkındayım. Dükkanın e, drop dükkanı olmadığı için büyük ihtimal bunlar print on demand, Printify ya da farklı yazılımlar üzerinden yapılmış ve tasarlanmış ürünler. Tasarımı sen yapıyorsun, oraya yüklüyorsun, orada eBay'i yüklüyor. Şimdi bu süreçte ben bunu alırsam direkt otomatikman senin cebinden parayı çekip bana gönderecektir. O yüzden bu yapacağım şey senin için çok faydalı olmayacaktır. Yine satış olacaktır ama neredeyse üç beş pound sana kalacaktır. O yüzden farklı ürünler almaya odaklanacağım ama yine de ellerine kollarına sağlık. Çünkü drop yaptıklarım yollaması da olur sevgili arkadaşlar ama bunlar yazılımlarla olduğu için direkt gönderecektir. Bu arada harika bir tasarım. Gerçekten mükemmel. Çok beğendim. Ellerine kollarına sağlık. Gurur duyuyoruz. Peki geçiyorum diğer satıcıya. Bu dükkan. Peki şimdi arkadaşlar öncelikle seni tebrik ederim ve e, senden bu ürünü aldım. Sen hemen çıkışını sağladın. Öncelikle bak aldığım zaman ne kadar oldu? Ee, şuradan kapatayım bir dakika. Daha yeni aldım ben bu ürünü. Abi şaka yapıyorsun ya. Şu bana şimdi bu yayını izleyen gülecektir. Bu benim yönettiğim hesap. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya süper. Ellerine kollarına sağlık. Çünkü diyorum ki ya ben ürünü aldım. Adam bana çat diye şey gönderdi. Ee, ne derler? Ee, ürün gö- çıktı diye hesap gönderdi. Ya eline koluna sağlık. Ama yine bu işi de ben yapmış. Allah'ım yemin ederim bilmiyordum. Bak kim ne derse desin. Ee, sizlerle beraber araştırma yaptı. Ee, bunun yönettiğim hesap olduğunu nereden biliyorum? Çünkü e, benim kargo takip numaramla bana çıktı olarak işaretlemiş. Yani bana ait olan bir numara olduğu için onun benden başka kullanan yok ya da benim yönettiğim hesaplardan başka. Ee, ancak o şekilde çalışıyor. Ellerine kollarına sağlık. Çok beğendim dükkanını. Çünkü ben yönetiyorum herhalde. Çünkü o yüzden gerçekten çok iyi. İşin vesaire çok iyi. Ellerine kollarına sağlık. Çok beğendim. Yani harika işçilik çıkartmışsın ve ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani gerçekten bravo. Diğer ürünlerini göstermeyeceğim o yüzden. Çünkü bizim yönettiğimiz hesap olarak e, seni çok da reklam yapmak istemiyorum. Peki geliyoruz diğer dükkana, ürün araştırma. Ama şöyle birkaç tane şey var aslında daha iyi olabileceğini düşündüğüm. Ürünlerin e, kar marjlarını yükseltmen gerekiyor. Aklında olsun. Onu ben yapmam gerekiyor ama onu bana senin söylemen lazım. Yoksa ben standart bir kar marjıyla satarım. yüzde otuz yüzde elli arası. Ama arttırırsan çok daha iyi olur. Peki gelelim ee, bir tane de benim bizim Okyanus takımında ee, yani aylardan yıllardan beri çalıştığımız ve çok da değer verdiğim e, arkadaşımın, takım arkadaşımın dükkanına, onun dükkanından birkaç ürün alalım. Açık konuşmak gerekirse bakayım dükkanında ürünler var mı? İngiltere marketine taşınmış mı? Taşınmış.
Peki ee, ne alalım? Ne alalım? Onu şok edelim. Aa, ürün şimdi yazar bana. Aa, hocam ürün satılmış diye. Ee, ben ona derim yine gönderme de güzel böyle on poundluk bir tane daha ürün bulalım. Daha fazla da alabiliriz bu arada. yüz pound'a kadar da ürün alabilir. Paramız var. Sadece gerçekten bunu içeriğin faydalı olduğunu düşünüyorsanız bize ulaşın sevgili arkadaşlar. Instagram'da verdiğim yorumları yapın. Ve böylelikle de e, ben de elimden geldiğince dükkanlarınıza girip e, yardımcı olayım. Şimdi e, bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne satıyorsun sen Merve? Bunlar ne Allah aşkına? Yani şimdi ben bu arada Merve'nin dükkanına bakıyorum. Siz görmüyorsunuz ama şimdi ben Merve'nin dükkanından ürün bulmaya çalışıyorum. Hani fiyat ve diğer şeyleri gördüğüm için. Ama yani okey, neyse tamam, bunu alalım bari. Yani en azından içeriz. <laughs> Süperdi. Yani cappuccino. Okey, tamam. Şimdi ben e, ürünün ismini alayım ve yine eBay dükkanıma gideyim. Şimdi bunu ne kadar satıyor bizim Merveciğimiz? on beşe. on beş pound'a. Bakalım algoritmada hemen çıkıyor mu? Bu anahtar kelimeyle araştırdığımız zaman çıkmıyor. Hemen çıkmıyor yani. İşte o yüzden kelime başlığını doğru bir şekilde yazmak çok önemli. S E O Optimization denilen bir şey var. Aksi takdirde müşteri gelir, bu önüne çıkan ilk ürünü satın alır. Benim gibi böyle araştırmaz. Ondan sonra da dersiniz ki işte ürünlerim satılmıyor. Neden satılmadığını artık az çok anlamışsınızdır. Bu ne kadar satıyorsun Merve sen bunu? on beş on. Tamam, buldum seni. Peki. Şimdi seni dükkanında kaydedeyim ve bunu ne yapıyoruz? Hemen satın alıyoruz ve geliyoruz. Buy it now diyoruz. üç günlük kargo süresi çok. Bu ertesi gün geliyor Merve. Bunun kargo ayarlarını lütfen değiştir. Ve lütfen yardım ihtiyacın olursa haberim olsun. <laughs> Şimdi e, buradan geliyorum. Confirm and pay diyorum ve bana birazdan mesaj atar. Aa, satış geldi. Aa! <laughs> Ben aldım arka tarafta. Süper. Daha da almaya devam edeceğiz. Bugün elli pound'a yakın alışveriş yapmışımdır arkadaşlar. İşte benim bu video serisinde bu kendi ekonomik özgürlüğünü sağlamaya çalışan, kendi hayatını ele geçirip başkalarının hayalleri için çalışmak istemeyen ya da arka tarafta kendi işini yapıp tüm dünyaya oturduğu yerden yedi yirmi dört. Mesela yönettiğim hesap, ürünü aldım, beş dakika sonra ürünün siparişini çıktı olarak işaretledi. Yani aklınız alıyor mu? Düşünsenize bu yapay zeka sistemi. Yani benim e, için çok güzel bir şeydi bu. Çok gurur duydum. Demek ki marketi çökertmişiz yani, yaptığım şeyi doğru ve en iyi yaptığım için de böylelikle hem ürün zamanında çıktı hem hesabı daha iyi oldu falan da filan da her neyse. Burada anlatmaya çalıştığım şey yani amacımıza ulaştık. O şu an belki iştedir. Arka tarafta satış geldi, sistem gönderdi. Bu benim için harika, onur verici bir şey. Merve'nin dükkanından aldık, diğer dükkandan aldık ve O kötü feedback yapmış olan satıcının feedback'ini kaldırabilmek amaçlı size de nasıl yapacağınızı gösterdim. Amacımız ne? Amacımız sizlere elimizden geldiğince günlük olarak bu işten para kazanabileceğini göstermek ve böylelikle sizin başarmanızı da sağlamak. Ayrıyeten böyle bir süreçte sizin de bu işlerde nasıl yapılacağınıza ihtiyacınız varsa, hatta bakın benim yönettiğim, benim kendime ait olan hesaplardan bir tanesinde her gün düzenli olarak günlük on altı on yedi yüzlerce binlerce pound geliyor. Yani bu iş oluyor mu dedi merak ediyorsanız oluyor arkadaşlar. Her gün daha da fazla satışlar da geliyor. Şimdi nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Yorumları yapıyorsunuz. beş yüz tane video like gelirse seve seve ikinci seriyi çekerim. O zaman da belki yüz poundluk, bin poundluk alışveriş yaparım. Bütün eBay dükkanlarınıza girer. Ne var ne yoksa satın alırız arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Amacımızı da anlamışsınızdır. Buradaki amacımız sadece Türk ve Azerbaycan ya da nerede olursa olsun sizin başarılarınıza ufak da olsa bir katkı sağlayabilmek, sizi bu işin yapılabileceğine dair biraz teşviklendirmek, arka tarafta bizim yüzlerce binlerce pound kazandığımız şeyi sizin de aynısını yaparak başarıya ulaşmanız. Neden mi yapıyoruz? Başarı başarı getiriyor. Bunu anladığınız zaman zaten zengin oluyorsunuz ve herkesin zengin olarak sevdiği hayatı ve hayalleri yaşamasını sağlamak istiyoruz. Hem şirket olarak hem ben olarak hem arkadaşlarım olarak. O yüzden lütfen arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olduğunuzu unutmadıktan sonra artık bekleyeceğiz. beş yüz yorum gelirse, beş yüz beğeni pardon. Ne yapacağız? Bot basmayın ha. Bir tane daha o zaman yüz liralık, yüz poundluk, sonra bin poundluk öyle gideriz. Bakın milyonluk alışveriş yaparız. Var nasıl olsa para. <laughs> Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.